Kanalımıza hoş geldiniz. Memur ve emekli 2022 maaş zamlarında son dakika bir haber geldi. Kusurumuz olursa affola diyerekten haberimize başlıyoruz. Yeni yılda milyonlarca emekli ve memur, memur emeklisi, sözleşmeli personelin maaşı, aylık ve sosyal destekler artacak. Yaklaşık 13 milyon emeklinin zammı ve 4 milyondan fazla memurun alacağı fark 3 Ocak'ta açıklanacak. Aralık enflasyonu ile netleşecek. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri yeni yılda memur ve memur emeklilerinin enflasyon farkıyla birlikte %15.7 civarında zam alacağını işaret ederken zam trafiği de hızlandı. İşte memur maaşına yapılacak zam ile ilgili önemli açıklama, gelişme ve hesaplamalar. Milimetrik hesaplama yapıyoruz dedi Yalçın ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile Memur Sen Başkanı Ali Yalçın'ı kabulünde memura ek zam talebi, refah payı ele alındı. Yalçın tüketici fiyatlarındaki artışın memuru zorladığını ifade ederek en düşük memur maaşı dikkate alınarak seyyanen bir artış, refah düzenlemesi beklediklerini söyledi. Yalçın ek zam beklentimizi aktardık, milimetrik hesaplamalar yapıyoruz dedi. Cumhurbaşkanımızın yükseltilmesi konusunda inisiyatif kullanacağını düşünüyoruz dedi ve 3 Ocak'ta enflasyonun açıklanmasını beklediğimiz için rakam ifade etmedik. Ek zam 15 Ocak tarihine yetişecek dedi ve ek ödemeler de artıyor. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaş ve aylıklarını 15 Ocak'ta alacak. Zamla birlikte ek ödeme de artacak diyoruz ve kamuda maaşlar derece ve kademeye göre değişiklik gösteriyor. Hemen her memurun maaşı farklı yatıyor. Derece ve kademe 1'in 1'i, 1'in 4'ü, 4'ün 1'i, 3'ün 3'ü, 5'in 4'ü, 6'nın 4'ü, 2'nin 4'ü değiştikçe alacakları maaşta farklılıklar gösteriyor. Ek farkla zam alınacak. Toplu sözleşmeye göre memurlar Ocak ayında maaşlarını ek farkla birlikte zamlı alacak. Maaş hesaplamalarında aile ve çocuk yardım ödeneği dahil edilirken bölgesel ödeme, ek ders ücreti, vekalet ücreti, vekalet ücreti, yabancı dil tazminatı gibi ödemeler yer almıyor. Aile yardımı ödeneği hesabında çalışmayan eş, iki çocuk esas alınıyor. Bunlar da dikkate alındığında maaşlar daha da yükselecek. 2022'de memur maaş zammı TÜİK Temmuz ayından Kasım sonuna kadar geçen 5 aylık dönemde TÜFE artışının %10.48 olduğunu açıkladı. Buna göre %10.48'lik zam Aralık enflasyonu sıfır bile olsa ödenecek. Memur ve memur emeklilerine bu yılın ikinci aylık döneminde %3 oranında zam verilmişti. Enflasyonun %3'ü aşması durumunda enflasyon farkı verileceği toplu sözleşmede hükme bağlanmıştı. Maaş zamları 3 Ocak'ta açıklanacak. Aralık ayı enflasyonu ile netleşecek. Buna karşın Aralık enflasyonu %2 gerçekleşirse memur ve memur emeklileri %5'lik toplu sözleşme zamına ilave olarak %9.7 enflasyon, %3 olursa %10.8 enflasyon farkı alacak. Ve TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri yeni yılda memur ve memur emeklilerinin enflasyon farkı ile birlikte %15.7 civarında zam alacağını işaret ediyor. Memura yönelik sosyal refah <laughs> düzenlemesinin de seyyanen veya %5 civarında olacağı tahmin ediliyor. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin de enflasyonun toplu sözleşmede belirlenen ücretin üzerinde çıkması halinde farkı vereceklerini ifade ederek bu farkı aynı zamanda bir sosyal transfer olacak düzeyde de gerçekleştireceğiz. Enflasyon diyelim ki yarım puan aştı. Sosyal refah olarak bunu değerlendireceğiz. Emeklilerimizin en alt düzeydeki emekli maaşında daha yukarı gidecek şekilde kademeli bir şekilde ele alacağız. Çalışan memurlarımızın enflasyonun üzerinde bir sosyal transfer gerçekleştireceğiz demişti. Memur Sen Başkanı Yalçın vergi muafiyetinin işçi ve memura yansımasının farklı olduğunu belirterek gelir vergisi muafiyeti herkese eşit yansımıyor. Memurda bodro farklı, vergiyi esas matrah 2800 rakamları ifade ediyor. Gelecek yıl Ocak'ta %10 enflasyon farkı gelecek olsa %5, Temmuz'da %7 zam ilave ederken en düşük memur maaşına yansıyacak tutar 15 yıl hizmetli de 38 lira, 9'a 1 öğretmende 59 lira, işçide ise 423 lira fark ediyor. Sözleşmeli mühendiste 387 lira fark ediyor. Toplu sözleşmedeki kazanımlar neler? Memurlar Ağustos ayında yapılan toplu sözleşme masasında önemli kazanımlardan aldı diyoruz ve toplu sözleşmeye yeni sosyal haklar ve yardımlar damgasını vurmuştu. İşte onlardan bazıları şunlar. Aile yardımı 429 lirayı geçti. Hemşire ücretlerinde ilave 300 lira artış olacak. Emekliye ödenen 2437 lira tazminat tutarı 2559 liraya çıktı. Ve şeflerin maaşı 179 lira zamlandı. Koruma ve güvenlik görevlileri 143 lira fazla alacak. Yangında ölen itfaiye personelinin mirasçısına 179.347 lira tazminat verilecek. Engelli çocuğu olana 189 lira çocuk yardımı, tabip diş tabiplerine ilave zam 215 lira oldu. Ebe hemşirelerin özel hizmet tazminatı %40 arttı. Sağlık çalışanlarına milli bayramda %25 nöbet zammı.
Bunu zaten daha önce de söylemiştik. Ve acil servis, röntgen, laboratuvarda çalışanların nöbet ücreti %50 zamlandı. Eğitime hazırlık ödeneği 1325 liraya yükseldi. Öğretmene tatil günlerinde ek ders ücreti ödenecek. Orman yangınına katılanlara her uçuş için 190 lira yangın tazminatı ödenecek. Orman muhafaza memurlarının özel hizmet tazminatı 180 lira arttı. Sendikalı memura aylık 88 lira zam yapıldı. Ve haberler geldikçe sizlere an beyan aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.